15 Ağustos 2025 Cuma, Tarkan Zengin, Akşam Gazetesi. Soykırımcı İsrail açlıkla öldürüyor. Gazze'de işgalci İsrail, insanlık tarihinin en büyük acı soykırımını yapmaya devam ediyor. Yaptığı katliamlarda kendisiyle yarışan bu terör devleti insanlığın utancıdır. İnsani yardım alabilmek için bekleyen insanları, evlerinden sürülmüş insanların sığındığı çadırları, okulları, hastaneleri, gazetecileri ve sivilleri doğrudan hedef alan bir cinayet şebekesidir İsrail. Kana doymayan soykırımcı İsrail, binlerce insanı katletmesi yetmiyormuş gibi hayatta kalan insanlara yardımların ulaşmasını engelleyerek onların açlıktan ölmelerine neden oluyor. Soykırımcı İsrail 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze'de 61 binden fazla Filistinliyi katletti. Filistin Sağlık Bakanlığı'nın verdiği bilgilere göre Gazze'de açlıktan ölenlerin sayısı 94'ü çocuk olmak üzere toplam 188 kişi. BM'ye göre İsrail, Gazze'de 1 milyon çocuğu sistematik olarak aç bırakıyor. Gazze'de açlık, katil İsrail'in kullandığı yeni bir tür öldürme aracı. Açlıktan hayatını kaybeden çocuklarsa hepimizin ortak utancı. 3 aylık Yahya Neccar, 10 yaşındaki Nur Eşref Ebu Sela, havadan atılan bir yardım kutusunun altında kalarak şehit olan 14 yaşındaki Muhammed Eid. Gazze'de sözde yardım dağıtım merkezleri kurulmuş. İnsanların ölmesine neden olan bu yardımlar, İsrail'in kurduğu Gazze İnsani Yardım Vakfı tarafından yapılıyor. BM raportörleri, Amerika destekli bu vakfın insani yardımları gizli askeri ve jeopolitik gündemler için istismar ettiği gerekçesiyle acilen kapatılması çağrısında bulunuyor. Han Yunus'ta, Beyt Lahiya'da ve diğer bölgelerde yardım almaya gelenler, terör devleti İsrail'in askerleri tarafından vuruluyor veya bombalanıyor. Dünyanın başka bir yerinde böyle bir olay meydana gelseydi tüm dünya ayağa kalkardı. Katil İsrail, Gazze'ye yeterli ölçüde insani yardımın girişine izin vermiyor. Sınırlı sayıdaki insani yardım tırına izin verirken amacı kasıtlı olarak kaos oluşturmak. Az sayıdaki tır, uzun süredir aç kalan sivillerle dolu yollara girmeye zorlanıyor. Bu konuda Filistin'den yapılan şu açıklama olayın vehametini anlatıyor. İşgalci İsrail'in kasıtlı bir şekilde oluşturduğu kaos ve felaket koşulları altında Deir el-Belah'ta İsrail ordusunun daha önce bombaladığı, geçişe uygun olmayan ve güvensiz bir yola girmeye zorladığı, gıda taşıyan yardım tırının devrilmesi sonucu yiyecek almak isteyen 25 kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi de yaralandı. Böyle bir tablo olmasına rağmen Amerika Başkanı Trump yardım yaptığını iddia ederek teşekkür bekliyor. Dünyada şimdiye kadar benzeri görülmemiş bir insani kriz yaşanıyor. Gazze'de 2 milyondan fazla insan bilinçli olarak aç ve susuz bırakılıyor. Bu savaş suçu olmasına rağmen kimse durduramıyor. BM, AB, İİT ve uluslararası kuruluşlar soykırımcı İsrail'in suçları karşısında anlamını yitirdiği için onlardan bir şey beklenmiyor. Sadece insanlığın ortak vicdanı ses çıkarıyor.